Çankırı'dan mutlu günler. Bugün 8 Kasım 2024 Cuma, haftanın özetiyle karşınızdayız. Sağlık turizmi, ziyaretçi sayısı, yöresel yemekleri, uluslararası festivali, ekspresi, coğrafi işareti, maskotu derken Çankırılılar tuzu bu kez kahve yapımına dahil etti. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, turizm atağını başlattığı yeraltı tuz şehrinde açtığı Tuz Kafe'de Tuz'da Türk kahvesini ziyaretçilerin beğenisine sundu. Zabıta ekipleri öğrenci servislerini denetliyor. Yol güzergahı, sürücü belgesi, ehliyet, ruhsat, öğrenci kapasitesi ve emniyet kemeri kontrolü yapan ekipler servisteki öğrencilere çikolata ikramı da yapıyor. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'in üniversite ulaşımını şehre yakınlaştıracak Uluyazı'ya alternatif bağlantı yolu trafiğe açıldı. 40 milyon liralık yatırım hizmete girdi. Daha güçlü bir nefes sloganı ile yeraltı tuz şehrinde yardımcı tedavileri devam eden KOAH hastalarının sosyal etkinliklerine Çankırı Belediyesi Fatih Sultan Mehmet Çocuk Akademisi eğitmenleri de katıldı. Katılımcılara müzik dinletisi eşliğinde robot ve maket etkinliği yaptırıldı. Çorum Kargı'da düzenlenen Asırlık Kargı Panayırı Yağlı Pehlivan güreşlerine Teşvik Büyükboy'da katılan Niyazi Efe Çağırkan ikinci, Recep Armağan ise üçüncü oldu. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. İstiklal mücadelemizin başkomutanı, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Türk milletinin eşsiz evladı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 86. yıl dönümünde saygı ve özlemle anıyoruz. Esen kalın.